Ağlayacağım galiba şimdi. Düşünsenize vloga ağlayarak başlıyorum. Hatta YouTube'a diyeyim. <laughs> Şu an kalkalı 5 saat falan oldu ama hiç kalkmamış gibiyim. Anlarsınız ya böyle evde mayışık takılma saatleri. Beraber hazırlanacağız. Sonrasında Ahmetlerle buluşacağım. Tişört falan bakacağız. Yani saçım, tipim, odam, her şeyim değişti. Dövme bile yaptırdım. Bakın bunu görmemiştiniz. Çok kötü oldu ama olsun. Göstermek isterim ama çok dağınık. O yüzden böyle daha güzel olduğu bir zaman vlog yaparız yine. Neyse birkaç şey söylemek istiyorum. Gelin hemen. Öncelikle kendime bir bilgisayar aldım. Monster'ın. Daha birkaç gün oldu. Paketi hala burada. Şöyle göstereyim. Şöyle bana bir ömür yetecek kapasitede. Oha, YouTube'a başladım. Hemen toparlıyorum videoyu. Şu an şaşayım büyük ihtimalle. Saat şu an 16:23. Hemen hazırlanmam lazım. Hatta önce bir Ahmet'i arayayım. Diyeyim ki böyle böyle ben 15-20 dakika hazırım.
Ben çıktım dedim sen.
Evet. Çok kısa bahsedeceğim ama bunu cilt rutinimi yaparken cilt rutinim için çok tatlı bir şey almışım. Onu inşallah bulabilirim, bekleyin. Neyse, bu benim YouTube'a dönüş vlogum olduğu için asla negatiflik istemiyorum. Hiçbir şekilde. Hemen cilt rutinime geçiyoruz. Saçlarımızı topluyoruz. Büyük ihtimalle şöyle yorumlar alacağım. Çok değişmişsin. Ve sonra moralimi bozacaklar listesi. Eski şeyin yok falan filan. Arkadaşlar yoruluyorum. Çalışıyorum ve yoruluyorum. Yani çalışıyordum ama yaşlandık, ne yapabilirim? Bu arada kameram kırıldı. Yani kamera kullanmadığım sürede nasıl kırmayı becerdim? Bravo. Bravo. Bazı şeyler asla değişmez arkadaşlar. Sebebekten devam. Birkaç yüz şey aldım. Ürün aldım. Onları kullanıyorum düzenli. Onları da beraber şimdi kullanacağız. Vlogu sıkıcı yapmamaya çalışacağım ama gerçekten 8 aydır. 8 aydır yokum. Şimdi ben bir işe girdim. Şaşırmayacaksınız. Tahmin edebileceğiniz bir yer. Yüzümü yıkıyorum. Orada çalışıyorum. Sonra benim hayatım biraz fazla değişti. Güzel anlamda. Çok insan girdi, çok insan çıktı. Hala en favorileriniz hayatını merak etmeyin. Onlarla da yakında tanışacaksınız diğer vloglarda. Çok heyecanlıyım. Büyük ihtimal iş yerimde bir vlog yaparım. Yani ya da bir vloga eklenti koyarım diye düşünüyorum. Açılış vesaire olduğunda. Kafe sektöründeyim hala zaten. Şaşırdınız mı? Hayır. Spor yapmıyorum uzun zamandır. Ara ara ablamın salonuna antrenmanlara gidiyorum ama düzenli bir antrenman yapmıyorum. Beslenmem çok kötü, kilo almadım. O zaman biraz oh my god, böyle konuşmak istemiyorum. Konuşmasam mükemmel olur.
Çok çirkinim ya. Ben YouTube bıraktım, sonra bir tane daha kedi sahiplendim. Var mısınız? Gözlerine, gözlerine. Bakın. Batman'li. Batman'li yanaklara bak. Evde herkes bayılmış bir kenara. Öğlen uykusu tabii. Tabii ki kızımın da Hello Kitty'li var. Şöyle. Çok cici. Amanın çok güzel bu kedi. Amanın dayanamıyorum. Uyan öpeyim biraz yani. Yerim bu butlarını. Ben ya anlamıyorum. Efendim.
Denizciğim sen
Ay sesin gelmiyor. Tamam hadi bay bay. Geriliyorum. Şu Neutrogena'nın biraz yağlı bir ürünü var. Çıkarmak için onu kullanıyorum. Arkadaşlar ben ehliyete kaydoldum. Yani seneye girmeden evvel Aralık ayında daha ucuz olsun diye. Neyse. Sonra dediler ki çok kolay falan sınavı geçersiniz. Ama kaldım arkadaşlar yazılı sınavda. Neyse falan dedim. İkinci sınava <laughs> girdim. İkinci sınavdan bir soruyla kaldım. Bir soru vardı yani kalmama. Şimdi de bugün ayın 8'i 10'una kadar 3. sınav için ödeme yapmam gerekiyor ve hiç ödeme yapasım yok. Çok sinirliyim. Bu ürünü çok seviyorum. Direkt çıkartıyor. Ben de hiç makyaj temizleme şeyi yok. Ben çünkü yüz makyajı yapmıyorum. Böyle fondöten falan. Onu da uyuduğum zaman rahatsız hissediyorum. Rimelle de her gün uyuyorum. Yanından özür dilerim. Ne yapabilirim? Bayıla bayıla kullandığımız Yves Rocher'in nemlendiricisi var. Efsane bir şey bu arada. Makyaj falan yapmayacağım bugün. Ne giyerim bilmiyorum. Salaş, bol, rahat. Çok hiçbir şey umurumda değil. Sonra iki tane şu serumu kullanacağız. Biri gözenek karşıtı, biri leke karşıtı. Hala ne olduğunu bilmiyorum. Yani yüzüme güzel geliyor, kullanıyorum.
Dönmüşsün.
Demişiz. Dur önüme alayım da. Hala yine çiğ köftecinin orada. Oğlum gözüm görmüyor.
Arkadaşlar bugün Deniz'le iş köfte yarışması yapacağız.
Aga be.
Farklı bir şey zannettim deyince aklına tek bir şey geliyor değil mi?
Cenabet adam.
Evet, o farklı şey.
<laughs> O değil mi? O farklı bir şey sadece bir tane yani. Başka hiçbir şey değil yani.
Ne haber?
İyiyim senden?
İyi ben de.
Burada şeyi görmez.
Kucakladım ve asla yapmayacağım bir hareketi yaptım bu arada. Ben asla bunu böyle bağlamam. Ben gösteremiyorum artık. YouTuber'lık şeylerimi kaybetmişim.
Harbi mi?
Bak bu.
Bu.
3 aya var altında.
<laughs> Sen önce yediğin cezaları öde. Adam her gün ceza yiyor ya.
Motor alırdım.
Yemin ederim bak.
Yazık aga ya. Ehliyeti daha yok.
Bu böyle. Ahmet hep böyle kullanıyor ama ben hiç böyle yapmamışım. Çok sıcak hava. Ne gibi akşam soğuyacak. Ama tripodu hiç sevmiyordum. Çok kötü de çok güzelmiş bence, değil mi? Çok düzgün. Ahmet ne yapıyorsun <laughs> sen?
Kanka en son 15 yaşımızdaydık değil mi?
Veriyorsun.
Böyle bir şey oldu. Alo.
Çok güzelim ya. Çok beğendim ve sırf bu tişörtün kalıbı ve güzelliği yüzünden buraya geldik.
Çok para verdim. Neyse. Gidiyorum tamam mı? 3 motor gidiyoruz.
Ha.
En önde ben var. Kask yok. Arkamdaki çocuğa verdim, ufak çocuğa. Ondan sonra
Akşam bunu polis anlatsaydı. Abi bir tane kask vardı. Çocuğa vermek zorunda kaldım.
bak şimdi. Polis bakıyor tamam, böyle bekliyor. Ben göz göze geldik. Ondan sonra dedim bu beni ben zing zing aralardan geç. Biliyordum ceza yazacağını zaten.
Zigzag.
4,5 milyar. Kırmızı ışık. Bak
4,5 milyar.
Aradın mı sabah?
kırmızı ışık yok orada. Kırmızı ışıktan yazmış. Trafiği tehlikeye atmaktan yazmış. Pastan yazmış. Diğer o...
Adam bence bugün hiç işi olmamış, sıkılmış.
Aynen diğer.
Merhaba, nasılsın? İyiyim. Sağ ol. <laughs> Oha.
Aga bunu direkt alalım. Bunu alalım direkt. Buraya asmışlar, kullanalım.
Al bak kombin bu. Bunu aldık buradan. Hazır. Seçiyorsun.
Güzel kombinler var. Bir... Wow.
Wake up.
Oha, şu çok güzel.
Kardeşim yeter.
Biraz kapatıyorum biraz açıyorum, biraz utandım şu an.
Bu da daha güzel duruyor.
<laughs> Evet.
Baksana güzel mi?
Nerede?
Ona göre alacağım gel.
Oh yeah. Güzel, sade. Tam senlik.
Ne diyorsun?
Bence güzel. Ay, yanındaki de bu arada güzel.
Ama bu çok...
Tuhaf.
Bu Furkan çalar ama bunu.
Furkanlık sanki biraz. Evet. <laughs> Aha, içinde ne bakıyorsun?
Abi.
Kargolar da çok güzel. Oha. Oha yalnız. Bu erkek falan değil. Oh yeah, come on. Bence güzel. Şimdi birkaç şeye bakalım.
Ben çok şey almak istiyorum.
Oh, I said I tried, that seems so rare these days. We say bye-bye before we grow.
Nasıl olmuş?
Arkamdan bak. Güzel olmuş.
Bence olmuş. 36 yani tam bence. Şimdi tişörtümü giyeceğim. Tutun bunu. Oversize giyeceğim.
Kameranın ekran niye kırık?
Kırmızı güzel mi?
Neyse abi.
Wow.
Nasıl oldum?
Dön bakayım.
Kombin uydurmaca.
Uzaklaşma. Güzel gel.
Bence var ya, ikisi bile çok güzel oldu.
Yani milyonlar şu an senin üstünü değiştirmeni bekliyor.
Kim o?
Milyonlar.
İçeri.
Ha?
Yer mi bekliyor?
Hayır, milyonlar.
Ha şey, takipçilerim mi?
<laughs> Takipçilerin.
Bu arada çok güzel. Ben bunun ikisini aldım. Bence çok güzel.
Tamam. Durmuyor.
Hayır, ben bunu hep yanlışlıkla durduruyorum biliyor musun?
İşte benim hayaller aslında.
Karşıya gittik lan Yasin'le kameramanlık.
Kanka vlogu kapat, bir şey anlatacağım.
Ne?
Vlogu kapat.
Şimdi hiç kapatasım gelmedi.
İyi tamam, sen bilirsin.
Ben biliyorum ne anlatacağım.
Yok.
Şimdi gıybet varmış. Ben kapatıyorum. Böyle
Aa, onu da anlatacağım. İki tane şey anlatacağım.
<laughs> tamam.
Ama onları burada anlatırsan çoğu ünlünün hayatı biter.
Şimdi <laughs>
Merhaba arkadaşlar, şu an taksi bekliyoruz. Takside bizi alsın diye kamera açtık. Hani falan filan.
nasıl oldu ama? Anında. Şu bu işi. Acaba Ikea'da mı yesek?
Evet. Biz hani bu formda artık normal yemek yiyor muyuz yani ki?
Hayır, normal yemek yemiyoruz. Ikea yiyoruz.
Çalışalım. Çantamda bir şey. Korkma.
Yani.
Adamın ağzıyla para çalar mesela, alır mesela.
Zaten. Bizim günüm bitti ya. Verimliydi biraz bugün. Bir yemek yersem daha verimli olacak. Tarzı çok iyi. Gözükmüyor ama şurada oturuyor. Ikea'ya geldik Forum İstanbul'daki. Orada yemek yiyeceğiz. Aşırı açız. Ben bu arada kahvaltı ettim. Kek yedim Nutella sürüp falan. Ama saçma salak beğendim ben.
Ulan ben gittim öğle yemeği yedim.
Aa, eve gidince bunları size göstereceğiz.
Ben arkada oyun oynuyor olacağım orada.
<laughs> Ay ay çok yoruldum.
Olabilir.
Gün bitmiyor gibi. Normalde bu hep işteyken oluyor. İlk defa izin günümde böyle bir şey yaşıyorum. Böyle bayağıdır gelmiyorum. Çok boktan. Hep diyorum ki paramı harcamayacağım, harcamayacağım.
Kameramanlık zor işmiş bu arada.
<laughs> Maaşı kaçıncı günü bugün? 2-3. Yok. Gösterme. <laughs> Her şey sen.
<laughs> Yok çünkü.
Geçiyorum Ahmet.
Arkadaşlar çok borcum var.
Discord'a Discord ne ya? Discord ne ya?
Az çok demeyelim, boş geçmeyelim.
Ahmet sürekli trafikten ceza yiyor artık. Ama sürekli yiyor yani. Komik bir şekilde. Ama hala mutlu yani.
Bedel.
Ben var ya ceza yemiş olsam şu an eve gidip ağlıyor falan.
Bedel ödenmiyor.
Şaka yapıyorum. O ancak kısmet olur kızların yapacağı şey.
Hayır, ceza yemekle bitmiyor. Cezam artıyor. Mesela her ay 1000 lira ekstra ekstra katlanıyor.
Gerçekten.
Faizden geliyor.
Ben böyle bir şey olduğunu bilmiyorum. Bye bye.
Sen kendi şeyini aldın. Nasıl yaptım sonra? Kontrol ediyorum. Telefonunuz çalıyor Ahmet Bey. İsterseniz ben kameramanlık yapabilirim size.
Gereksizin bir tarafını çalıyor.
Kim arıyor Ahmet Bey? Hangi manitanız? Kim o be?
Merhaba de vlog.
Merhaba.
Oraya nereden ulaşıyoruz?
<laughs>
Nereden ulaşıyoruz?
Oraya ben her bak yemin ederim doğduğumdan beri buraya geliyorum.
Burası çok saçma bir yer.
Ama bir kere bile kaybolmadan ya da tek de gidemedim oraya hiçbir zaman.
Niye öyle bir şey yapmışlar ki?
Çok yani burası değişik.
Bütün her şeyi görelim diye her yere yürüyor.
<laughs> O ilk defa.
De geldik.
Bulduk, Ahmet getirdi.
Çok güzel bir şey. Bundan alsana.
Sana benziyor biraz.
Hadi lan.
<laughs>
Hayır bana benziyor. Boyurduk boyumu dönsün.
Ya hemen en iyi şeylerini çek. Böyle dışarı...
Soldan gitsek daha güzel.
Evet. Böyle dışarıdan beni gördüğün zaman elinde kamerayla ne yapıyor bu gerizekalı diyor musun?
Ha?
Ne yapıyor bu gerizekalı diyor musun?
Diyor. Ben şahsen görsem seni evet. Salağa bak. <laughs>
Gerçekten mi? Özgüvenimi düşürme. Bu çok anarşi 2023'e gelmiş.
Ama diğer olursa rahat ol. Ebeyinin yanında işte bir şey değil.
<laughs> Korumamla geziyorum bak. Boyum yetmiyor, anladın mı?
Ha.
Direkt şak.
Bak bak. Bak cüzdana koydum şeyden geçiyorum.
Ahmet seni istiyorum.
Merhaba.
O ne gel?
Aleykümselam. Hi, have again.
Evet ki. Ahmet.
Benimle konuşmuyor musun? Niye? Bilmiyorum, daha fazla alır mısın? Sen hiç
İyi kardeşim sen ne yapıyorsun?
hoşuma gitmeyen konuşmalar gerçekleşiyor.
Aleykümselam. Mevzu var, mevzu var ha.
Zam mı gelmiş? İlk ne alacağız buradan?
Uçak lavukları.
Köfte.
Hayır. En sevdiğimiz şey ne?
Ondan sonra bilmiyorum tanımıyoruz.
Sarımsaklı.
Ekmek. Evet, sarımsaklı ekmek yiyeceğiz.
Hayır işte lavuklar doktor. Biz onları Eyüp'e falan çağırdık.
Bunun hayaliyle geldik. Beni dolandırmaya taksiciler çok nadir. Hep şey diyor, dolandırılmayayım, dikkat edeyim. Olmuyor yani. Çok hızlılar, çok profesyoneller. Yapacak bir şey yok. Şimdi aldıklarımı göstereceğim. Kargo pantolon aldım. Zaten gördünüz.
Şöyle göstereceğim sadece. Rengi benim çok hoşuma gitti. Normalde şu lastik detayını sevmiyorum. Ama rengi ve duruşu çok hoşuma gittiğinden dolayı ve burada lastikleri var. Ama lastik de çok şey durmuyor. Lastik değil de anladınız mı? Lastik kıvamında şöyle. Çok hoşuma gitti. Bu 36. Kendimi çok da zayıf hissettim 36 giyince. Son olarak da zaten iki parça aldığımı söylemiştim. Baskılı bir tişört. Tişörtün direkt rengi şöyle gri ama hafif kırık, anladınız. Onun dışında yapısı zaten çok kaliteli ve terletmeyecek bir şey. Yaz için çok güzel olacak. Ondan sonra kalıbı mükemmel. Oversize tişörtleri zaten çok seviyorum. Oversize tişört giyiyorum üstündeki gibi. Arkası bu şekilde kocaman baskılı. Boyu da çok kısa değil, çok uzun değil. Önde de yazısı var böyle. İkisi beraber hatta çok güzel oldu. Görmüşsünüz videoda. Bunları aldım. Ahmet de bir şeyler aldı. Ahmet de YouTube kanalı açarsa o da gösterir sonra. Şimdi oyun falan indiriyor bilgisayarıma. Bir şeyler yapıyor. Çok sinirli. Evet. Kendinize dikkat edin. Bu vlogun sonuna geldik. İlk vlog için bence okey yani. Kendinize dikkat edin. Instagram'da YouTube bıraksam da Instagram'dan devam ettim. Şu anda da daha devam ediyorum. Biraz daha üzerine düşeceğim Instagram'da. Oradan takip edebilirsiniz. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Okuyacağım hepsini çünkü çok uzun süredir görüşmüyoruz. Öpüyorum hepinizi. Kendinize dikkat edin. Bay bay.